Arkadaşlar herkese merhaba. Seriye tam hız devam ediyoruz. Evet. Bu sefer ne yaptık? Şöyle haritamızı açalım. Haritamız haritamız evet biraz. Hatırlarsınız ikinci bölüm ya da ikinci harita nasıl deriz bilemiyorum. Ee, bu bölüme geçmiştik. Ee, limanı araştırmıştık. Burada bir üs kurulmuştu. Daha sonra ilk kum ocağı olaylarıyla tanışıp buradaki şu iki e, bataklık bölümü diyelim, kum doldurup bir yol yapmıştık. E, vinçlerin ne kadar rezil bir sistemle çalıştığını biliyorduk ve bunları da görmüş olduk. Hele kumu kaktırırken ki e, hali var ya, e, görülmeye değerdi diyeceğim de bir şey göremedik. Öylece bir yol yapıyordu. Derken seriye devam ediyoruz. Abi niye diyorsun diyeceksin. Ne diyorum işte. Bakıyorum bir ümit, farklı şeyler bekliyorum. Ee, tam kumda belki kötüydü ama belki başka bir şeyde iyi çıkacaktır. Şimdi buradayız. Şöyle pardon. Şimdi şuradan görevlere geliyoruz. Menüye de hala alışamadım. Ee, şimdi nehrin diğer tarafında bir ana üs kuracağız gibi bir şey geliyor görevde. Şurada köprü var bu sefer. Burada bir köprü kuracağız. Evet. Şimdi bu rotamız şu anda yaptığımız mevcut rota. Diğer bir rota istiyor da onu geç. Görevler. Tamam. Dağ üssü restore edilecek falan diyor. Onun dışında geri gel. Ama arkadaş şu göreve geldi mi orada kal da kal ya kal. Kal. Beton, bir beton konvoyunu liman üssüne gönder. Hayır. Şimdi bizim şuradaki vallahi karıştı ya. Şuna bir tıklayalım önce. Şuna bir tıklayalım. Tam bir şey açılsın. Bu da bundan yapmıyordu. Muhtemelen. Heh. Ee, dur şimdi şu aracı bir kenarı çekelim. Ya abi. Ya bakarız, köprüler sekmesine gideriz sevgili oyun. Ya bırak ben basayım ona ya. Beni el freni çekti kaldırdı öyle ya. Kenarı çekileyim, bir şeyimi bulayım. Falan fişman ne istiyor? Falan falan falan. Heh. Şimdi ekle, eklediği bir şey yok. Güzel kardeşim, ben bunu nasıl ekleyeyim şimdi? Zaten şeyi görmüyorum ki. Dönmedi ki. Neye göre ekleyeceğiz? O hiza düz uçlar. Ya bak şey olsaydı merkez mi yapacağız? Ben anlamadım ki bir şey. Tutmadı. İstediğim gibi olmadı en azından.
Dediğim gibi olmadı. Nereden tutturuyorum? Bu mu? Ekle hiza düz uçlar, eğimli uçlar. Vallahi anlamadım. Böyle bir şey yaptık. Üzerine gelip mouse'un orta tuşuna sil tuşunu basılı tutarak planı iptal edebilirsin. Bu kullanılan tüm kaynakları iade edecektir. Tamam. Biz şeyi net olarak göremedik. Şimdi bak ben bunu çekecektim kafamda. Şöyle bakacak. Ya yandan bana gösterseydi ne olduğunu ne bittiğini. Şey olur, sıfır yedi beton plaka. Kaynakları inşaat bölgesine getir ve ilerleme sayacındaki değişimi gözlemle. Tamam. Kaynaklar dediğin şey de aslında kaynaklar burada ya. Şunlar değil mi? Başka bir yerden mi getireceğiz? Beni bu yine vinçe bindiriyor ama. Yo. Benim derdim oradaki kaynakları almak aslında. Kullanamıyoruz mu oradaki paletleri? Bakayım, onu deneyeceğim ben. Şimdi bir garaja bir girelim. Şurada bir dur. Bizim burada bir tane vincimiz var. Konuşlandır diyoruz. Evet. Hadi bakalım. Benim derdim oradaki plakaları alıp bununla hemen tak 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 yerleştirmek ama bakalım ne olacak. İnşallah. Oyun direksiyonla bile kötü ya. Ciddiyim bak kötü. Yani direksiyonu çevirirken aynı oranda şeyi sağlayamıyorsunuz dönüşü. Tık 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 atıyor yani. Ben çeviriyorum. Yani bilmem kaç derece dönüyor sonra o dönüyor falan. Ya vallahi görselini falan geçiyor insan sıkılıyor yani. Şöyle bir oyuna ihtiyacım vardı. Severim bu tarz oyunları. Ama Bu bize bir tur daha SnowRunner attırır arkadaşlar. Ee, ben video çekerim yani SnowRunner'a muhtemelen. Tek tek onda da bir görev mörev bir şey yaparız. Evet. Gidişat onu gösteriyor. Şimdi umarım bu düşündüğüm olur. Buradaki plakaları kaldırıp oraya koyabilirim. Ee, oyunda böyle abuk sabuk şeyler var çünkü. Beton plaka dedi. Evet. Oo. Yani eskiden ne güzeldi. Gidiyordun, alıyordun, getiriyordun. Oyuna biraz daha ekonomi sistemi yapacaktın. Ee, evet. Yani hale bak ya. Sağdan sola oynadık durduk ya. Yemin ediyorum ya. Direksiyonla oynayayım desem inanın o da pek farklı değil. Emin olun yani. Kardeş bana karşıdan bir şey gösterme. Ben daha buradayım yani. Ben bu köprüyü kurayım, bir şeyler yapayım. Yani benim kafamı niye karıştırıyorsun? Bak, bak ya bak. Mouse'la böyle mousepad'in üstünde savaşıyorsun. Böyle geri döndüreceğim. Bakalım inşallah böyledir. Şunun içine bıraktığımız zaman da bir şeyler olmalı. Oo. yediye basalım. Heh. Bir tane aldı. Aldı mı? Aldı. Heh, iyi. Sanki bir yerlerde de dur, duymuştum bunu. Değiştir. Tuş ataması falan yok. Yani e, joystick şey joystick diyorum ya. Şey dışında, direksiyon dışında hiçbir şeye tuş atayamıyorsunuz. Yani hakikaten bunlarla uğraşan adam bence gitsin Tetris'e falan bir şeyler yapsın yani diyorum, o kadar. Millet, millet artık ikişer üçer joystick tuş takımları bilmem neler, bunlarla oynuyorsun yani. Sen adam tutmuş sana hala direksiyondan başka bir şeye tuş atatmayacağım diyor. Yapsana böyle joystick'i de eklesene oraya. Mesela şurayı olayı joystick'e ben yerleştireyim.
Ya abi ileri gidiyorsun, sola gidiyorsun, sola git diyorum, geriye gidiyorsun. Bunda artık birini sen seçseydin artık, tutsaydın. O kadar şeyin üstünde bir tanesini getiremedi ya. Her videomda söylüyorum. Bunda da söylemiştim, bir daha yenileyim. Almayın abi ya. Vallahi almayın, billahi almayın. Oyunu. Yemin ediyorum almayın ya. Seçsen işte üsttekini, ben nereye yanlış yapıyorum? Tam bunu, bunu alma. Geçen gün yine böyle oldu. Böyle bütün yükleri böyle çeke çeke aldım götürdüydüm. Var ya. Var ya abi, yapan adam bir kere oynasa dese ki ben ne yapmışım dese biz bu hallere düşmeyeceğiz ya. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum bu hale düşmeyeceğiz ya. Bir kere oynasa. Aşağı mı çeviriyorsun, sağa mı çeviriyorsun, sola mı çeviriyorsun? Cık. Sana şunu insan gibi tuş ya.
Mi ileri ya? İleri niye açılıyorsun arkadaş? Tamam. Sistemle uğraşıyorum. Bak. Üsttekini niye yakalayamıyorum ben? Normalde benim bildiğim yakın olanı alıyordu. Baktığın yöndekini yakalıyor. Yakala sürükle bunu ya.
Şükür hale bak ya. Yaptığımız işlere bak. Hani ne yapmam lazım? Benim her turu bir kere arka planda oynayacağım. Böyle bakacaksın ne oluyor ne bitiyor kardeşim. İnsan gibi oyun yapın ya. Niye ben şimdi yani şunlardan hiç alamadım yani. İlla böyle vurduk, vurduk, vurduk. Bir şeyler yap yani. Keşke böyle yapmasaydım. Neyse. Kaç olacak? Bunda beş olacak. İki tane daha kalıyor. Böyle alçaltalım da sonra aldıktan sonra sıkıntı yaşanıyor ya. Dur bakalım. Buradan gidip birilerini devirebiliyoruz mu? Aşağıdakini alabiliyoruz. Gel kardeş gel. Dedim belki çeker deviririz de. Olmadı ya. Ya ha gayret. Ha gayret.
Dur, dur. Sakin ol Rambo. Evet, şimdi şunu da yerine bırakalım. Vallahi arkadaşlar böyle yükleme olduğu için kusura bakmayın ya, ben bu kadar hani kötü olduğunu biliyoruz oyun şeylerin de bu kadar <laughs> kötü olduğunu her seferinde daha da bir şey çıkıyor. Ulan dedim bir ara almayacak mı? İnşallah şunlardan birilerine bağlanabiliriz. Bir tane kaldı. Bunu biraz indireyim aşağıya. Israrla heh, şeye bağlanmaya çalışıyor. Ona ya arkadaş, siz bu oyundan bu vinç olayını yıllardır yapıyorsunuz. Böyle miydi bu ya? Ya niye olan bir şeyi bozuyorsunuz? Anlamıyorum gitti. Eskiden nasıl çıkardı noktalar? Yapardık ya. Vay arkadaş. Ömrümden ömür gitti ya. Yemin ediyorum ya. Sesim soluğum da ondan kesildi. Gerçekten çok sıkıntı bastı ya. Öyle böyle değil yani. Bu mudur yani? Sorun olursa köprü yaptık. Ulan SnowRunner'da böyle mi yaptık köprüyü? He? Açılma, açılma. Dön sadece, açılma. Sana tuş takımını atayana var ya. Nereye gidiyorsun hem eğilsin diye hem açılıyor. Da şunları insan gibi bir şey yap. Kalsın oğlum. Niye böyle eziyet çektiriyorsun? Şimdi bizim ne yapacağız? Bakayım, bakayım, bakayım. Dur. Şunu bir şuraya park edelim. Bizim rota atamamız gerekiyordu herhalde ikinci görev. Değil mi? Şuna bir tıklayalım. Ne olmuş bakalım. Üssü kur. Şimdi o geç. Ha, önce üssü kurmamız lazım. Biz neyle gidelim oraya?
Hmm. Neyse şununla gidelim. Görelim bakalım ne olacak. Şimdi garajdan öbür aracı getir bilmem ne yap derken. E, bak şimdi eskiden şey vardı. İşte dört çekeri falan açmazdık bilmem ne olmazdı şeyden dolayı işte yakıt e, aman yolda yeter mi yetmez mi? İşte ona getirelim götürelim başka buraya kum dökelim. Sağ ol ya. Allah razı olsun. İşte bir de böyle bir saçma bir şey çıkmış bak.
Your first bridge. That should weather any storm. Remember, our job isn't just to fix what's broken.
Yani.
It's to make life better for folks around here.
Evet, burayı aslında düz de yapsak olurmuş. Ama bilmiyorduk işte. Neyse. Düz bu, buraya düz gidebiliyormuş. Evet. Köprüden geçerken kum dökme. Niye diyorsun ki? Dökeceğiz mi yani? Sana ne? Dökmeliyim ya. Dökebilmeliyim yani. Etkili bir yol planlama, geri çağırma modülü sunuyor. Eşi benzeri olmayan bir hareket kabiliyeti sağlar. Tabi belli bir ücret karşılığında. Evet. Araç bu Hanka'nın şeyine benziyor. Şimdi. Bunu şuraya park edelim. O araç orada da. Mevzu o değil. Bizim şimdi üssü üç yüz doksan beş metre diyor. Ben bununla devam edeyim mi? Yoksa direkt o araca mı geçeyim? Arazi servis edip belli miktarda yakıt karşılığında diğer araçların kendi bulunduğu konuma geri çağrılmasını sağlar. Buradan kazanır ve ikmal depolarını satın alabilir. Hepsine de şunu yapmışlar yani. Evet, içinde gösterelim. Madem bu kadar şey yaptı. Şimdi şuraya kadar bu arkadaşla gidelim. Bunu da görmüş oluruz. Bunları toplayıp alabiliyorduk herhalde. Bakalım. Çok küçük geldi ya. <laughs> İnşallah şeye kadar gider de. Böyle de gidilmiyor ha. Evet.
Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani şey yok. Ne bileyim, bir aracın böyle bir zorlanmış gibi böyle bir şey, çevre faktörü yok yani. Alamadım daha. Oraya bir gidelim. Madem bir kere bulaştık. Şey. Jeneratör mü? Aynen öyle. Bir de bak kıvılcım yapmışlar. Vay. Evet. Dedi ya, çevresel olarak bir şeyler var ama e, hissedilir yok arkadaşlar, yok. Evet, üst burası. Hı? Geldik. Başka şeyler bekliyordum ama görev tamamlandı. Ödül daha üst altı yüz elli, evet. Eh, bu sefer asfalt makinelerini verdi. Katok silindir demek. Evet. Köprüleri inşa et falan fişman.
That town you just passed through is Ambala. It's the industrial heart of the region, so it's vital we get it pumping again.
Ambala.
And that means delivering lots of supplies. You'll need to build a road and then plan a route between Ambala and the transit point.
Aracın dönüş şeyi çok önemli.
Ah, and there's a nearby village on the harbor that could use your help, if you have the time.
Şimdi buraya bir yol inşa edilecek diyor da biz şimdilik yapmayacağız onu.
Strictly, we're not required, but I think you like to help folks out.
Evet. Videoyu burada son vereceğiz arkadaşlar. Yeni araçları da gördük.
Panamar is in sore need of supplies, so you could plot a route to it from the transit point.
Çünkü yeterince zaten uzadı.
I'm sure the folks there would appreciate it.
Ee, evet. Şöyle bir dursun. Yeni aracımızı da gördük. Evet. Haritada orada burada bir sürü şeyler çıktı. Hiç de sevmem. Ama inşallah bakacağız ya, şu menülere falan bir şey yapmam lazım. Girip çok fazla şey var. Etrafta rengarenk dağıtıyorlar. Bütün konuyu dağıtıyorlar. Evet. Felaket ötesi bir köprüye inşa ettik. Felaket bir araçla. Her şey çok felaketti. Zaten felaket yaşamıştık. Evet, buraya bir yol yapılacak da onlardan bahsediyor. Evet, bakın buradan sembol de çıkmış. Işıklar açılsın diye de bir bağlantı gelmiş. Ee, muhtemelen Gaz dağıtım istasyonu falan değişik şeyler çıkıyor. Göreceğiz bakalım neler olacak. Daha buradan bir yerden depodan e, liman üstüne falan bir görev vardı. Ama o görevi muhtemelen ben kendim yaparım. <clears throat> Pa- <clears throat> Pardon. Çünkü o görevde sadece e, rota belirlememiz gerekiyordu diye hatırlıyorum. Bakacağız arkadaşlar. E, yeni bir şey çıkarsa güzel görmediğiniz. Evet şu arada şu arada bu arada step step dediği arkadaşlar zil. Zil yüz otuz bir herhalde bu. Çok şey yapmayalım şimdi zil ama. Evet. All çıkmış. Tamam inşallah bakalım. Bir şeyler oluyor. Araçlar çıkıyor. Birazcık daha paramız oldu. E, şu yakıt olayına şey yapmak lazım. Nereden alacağız? Nereden şey yapacağız? E, onu netleştirdikten sonra daha rahat kullanılır araçlar. E, şimdilik durum bu. Güzel bir bölümde tekrar bir video çekmeye çalışırım. Buraya kadar nasıl geldiğimizi gördük. E, köprüyü falan inşa ettik. Güzel oldu. Evet. E, umarım video hoşunuza gider. Tabi bazı yerlerde bir gerginlik arttı ama arkadaşlar siz de hak verin. Gerçekten oyun gerçekten çok sıkı yani. Çok fazla oyun oynuyoruz. Ee, bazı şeyleri biliyoruz yani nasıl olması gerektiğini artık şey yapabiliyoruz. O yüzden e, bu şekilde oluyor. Özellikle oyunun geldiği noktadan bu, bu seviyeye düşmesi insanı çok üzüyor. Evet. E, bu haliyle bile olsa umarım video hoşunuza gider. E, beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İlk defa izleyenler abone olursa, destek olursa memnun olurum. E, seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu arada SnowRunner ile ilgili bir şeyler de olabilir. E, yorumlarda belirtirsiniz. Evet. Bir sonraki videoya kadar arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.